Allah'ım lütfen yardım et bana ya Rabbim. Allah'ım lütfen. Sana söz veriyorum bırakacağım. Allah'ım lütfen bana yardım et ya Rabbim. Çaresizim Allah'ım lütfen bana yardım et ya Rabbim.
Ali.
Efendim anne.
Uyan, kahvaltı hazır.
Tamam geliyorum.
Oo, çıkabilmişsin ayağına. Bari elini yüzünü yıkasaydın.
Uğraşma benimle Şeyma.
Şunu paylaştırıyoruz.
Bizim Fatma teyzenin kızı yok mu? Sevgilisi vardı ya. Ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Aldatmış. Başka birinden kaçmış.
Zilli ya.
Duyunca çok şaşırdım.
Kızım şu çayı abine uzat.
Al.
Bugün evin kirasını öde.
Neyle ödeyeceğim?
Babanın maaş kartı sende ya.
Tamam, tamam ödeyeceğim.
Ama duyunca gerçekten şok oldum. Ama çocuğu da bir gör. Bir gör. O kadar çirkin ki. <laughs> O kadar güldüm ki yani.
Şu peyniri uzatır mısın? Bugün evin kirasını öde. Babanın maaş kartı sende ya. Ali. Ali. Yesene yemeğini.
Yok anne ya, benim iştahım yok bu ara. Hem benim biraz işim var. Ben çıkıp sonra gelirim.
Öf, bizimki ne triplerde.
Ali nereye gidiyorsun?
Bırak gitsin ya.
Kutay ne haber, iyi misin?
İyi Ali sen?
İyi ben de iyiyim ya. Bir yaramazlık yok. Müsaitsin inşallah.
Yani müsaitim.
Ha iyi. Şey soracaktım ya ben sana. Babamın kartındaki parayı kiraya ödemem gerekiyordu da. Kumar oynadım, kaybettim. Ya sende bir 2000 lira varsa bana verebilir misin? Ben sana yarın vereceğim.
Yarın kesin verecek misin?
Aynen aynen. Zaten yani kesin yani bir sıkıntı olmaz yani. Yarın en geç yarın sana vereceğim parayı.
Yarım saat sonra arayayım seni.
Tamam. Tamam.
İşim var biraz.
Tamam görüşürüz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra.
Kendime söz veriyorum. Bu iddiayı bırakmam lazım. Hayatımın her alanında bana zarar verdi. Hala akıllanmıyorum ya. Delirmek üzereyim. Başımda babam da yok zaten. Annem, kız kardeşim ve ben. Her şeyden uzaklaştım. Ne arkadaşım var doğru düzgün. Ne aile hayatım, ne işim, ne gücüm, ne çalışkanlığım, hiçbir şeyim kalmadı ya. Kendime zarar veriyorum. Allah'ım lütfen yardım et bana ya Rabbi. Allah'ım lütfen. Sana söz veriyorum bırakacağım. Allah'ım lütfen bana yardım et ya Rabbi. Çaresizim Allah'ım lütfen bana yardım et ya Rabbi.
Ali.
Efendim anne.
Uyan, kahvaltı hazır.
Tamam geliyorum.